Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz tekrar. Sabah vaktinde yine. Arkadaşlar ben bu ne yapacağım? Patateslerimi soydum, hazırladım. İki tane sarımsak, bir tane küçük soğan, e, yumurtalı yumurtalı patates yapacağım arkadaşlar. Çok farklı bir içerik olacak bu sefer. Öncelikle şöyle bir şeylerimizi bir doğrayalım. Patateslerimizi doğrayalım. İnce işte. Çok da büyük olmayacak arkadaşlar. Patateslerimiz büyük olmasa mümkün oldukça böyle yeterli. Ufak doğramamızın amacı hem patateslerimiz daha çabuk pişecek hem daha pratik olacak arkadaşlar. Patateslerimizi soydum, yıkadım tertemiz. Bir yandan arkadaşlar buraya doğradıklarını şuraya koyalım. Ayağımızın, elimizin altı rahatlasın arkadaşlar. Bir yandan Evet arkadaşlar, patateslerimi soydum, soğan doğradım. Soğanımı aynı zamanda doğradım sarımsağı ile beraber içine. Şimdi tavamıza yağ koyacağım.
Yağımız ocağı açalım. Açtık arkadaşlar. Yağımız kızdıktan sonra arkadaşlar patateslerimizi içine koyacağım. Arkadaşlar bu arada yumurtalarımızı da kırıp güzel bir çırpmam lazım. Bunun da hazırlığını yapayım bir yandan. Ben üç tane yumurta doğruyorum arkadaşlar. Siz kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz bunu. Şöyle. Bunu güzel bir çırpmam lazım. Şöyle arkadaşlar iyice karışması lazım. Şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Orada tasımızın içi gözükmedi yumurtalar. Şöyle. Güzel karıştırmam lazım arkadaşlar. Bunu çırpmam lazım. Bu arada da yağımız kızdı arkadaşlar. Şöyle patateslerimizi alalım tavamıza. Tahta kaşık yardımıyla arkadaşlar tavamız hem çizilmemiş olur. Şöyle her tarafı yayılsın. Biz yine tabi burada şeyimizi, yumurtamızı güzelce çırpmaya hazırım. Sevgili dostlar, çok acı severseniz acılı biber atabilirsiniz. Ben çok sevmiyorum. Ben az bir şey atıyorum. Acı yemiyoruz biz. Biberim de gerçekten çok acı. Çok az bir şey atıyorum ben. Aşırı şekilde acı hem de. Azıcık da karabiber koyalım. Şöyle. Sevgili dostlar. Azıcık da arkadaşlar şöyle renklendirici toz biber koyalım. Toz biberimiz de az kalmış ama önemli değil. Şöyle.
Bu da değil, az kalmış. Bu da tamam. Bunu güzel karıştıracağız arkadaşlar. Biberimle yumurtayı güzelce karıştıracağım. İyice yedireceğiz birbirine. Yine böyle. Patateslerim, patateslerimiz pişip ki arkadaşlar kızarmaya devam ederken biraz piştikten sonra içine şöyle gördüğünüz gibi doğramış olduğum soğanı, bunların da içinde ölmesi lazım güzelce ve sarımsağını. Sarımsak keyfe eder. İster atarsınız, ister atmazsınız. Biraz sarımsaklıyı fazla severiz yemeklerimizde. Soğanımız da içinde güzel ölmesi lazım arkadaşlar böyle. Patateslerimizle beraber. Bunu unutmayın bu şekilde. Patateslerimiz kızarmaya da zaten başladı yavaş yavaş. Sevgili dostlar, tuzunu da atalım. Şöyle. Patateslerimiz kızarmaya başladı arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın ne güzel oluyorlar. Evet arkadaşlar, sıra geldi yumurtamızı dökmeye. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Böyle şunu da döksek olur yani. Her tarafına güzel eşit bir şekilde yayılması lazım arkadaşlar, bakın. Evet arkadaşlar, bunun üzerine de isteğe bağlı ben biraz bizim orijinal dağlarda topladığımız kekikten de çok hafif şöyle mis gibi bir ayrıyetten bir kekik kokusu verecektir. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi nasıl oynuyor. Bir tarafı pişecek, bir tarafını ters çevireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ters çevirme zamanı geldi. Bunun ağzına tepsimizi koyacağız. Şöyle, yani bir tabak olur, tepsi olur. Bu güzelce arkadaşlar şöyle bakın. Eşit bir şekilde dağılmadan gördüğünüz nar gibi kızarmıştır. Bunu gerisin geriye arkadaşlar dağılmadan yine bakın. Anladın mı? Bir tarafında yine kızartmamız lazım. Şöyle ateşimize koyalım yine. Evet arkadaşlar. Bu tarafına da biraz kekik yine. Şöyle. Bir tarafını az yaptım ya. Bu tarafına da az da buraya yapalım. Hı. Arkadaşlar cam tabağımı koyacağım. Bunu ters çevireceğim yine. Şöyle. Bilginiz olsun. Dağılmadan eski düzeyine getireceğiz. Ey maşallah. Evet arkadaşlar. Görüntümüz bu. Patatesli ee, yumurtalı patates arkadaşlar. Böyle bir güzel bir içerik oldu. Bir başka yerde, başka bir yerde buluşmak üzere, başka bir yerde, başka bir videomda yine tekrar içerik yemek mi olur, başka şey mi olur onu bilmiyorum ama yine buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar, dostça kalın. Arkadaşlar son aşama kesimini de yapayım. Böyle gördüğünüz gibi. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. Böyle. Mis gibi oldu ya.